Çalışma toplantıları ve çeşitli ziyaretler gerçekleştirmek üzere ilimizi teşrif eden İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Sağlam ve beraberindeki Kolluk Gözetim Komisyonu üyeleri Vali İlhami Aktaş'ı ziyaret etti. Ziyarete İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Sağlam'ın yanı sıra Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu ikinci Başkanı Alişan Tiryaki, İçişleri Bakanlığı Mülkiyet Teftiş Kurulu Başkanı Doktor Yavuz Selim Akkoç, Medipol Üniversitesi Ceza ve Ceza Mahkemesi Hukuku Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mahmut Koca ve Baro Temsilcisi Avukat İsmail Gazeli iştirak etti. İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Sağlam ve beraberindeki komisyon üyelerini Vali İlhami Aktaş ile Vali Yardımcıları, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Murat Bozkurt, Sahil Güvenlik Kuzey Marmara Grup Komutanı Kıdemli Binbaşı Ziya Can Gürsoy ve kurum müdürleri karşıladı. Bakan Yardımcısı Mehmet Sağlam tarafından şeref defterinin imzalanmasının akabinde valilik makamında ilimiz genelindeki genel durum, asayiş ve güvenlik hizmetleri, kamu hizmetleri ve yerel yönetimlerin çalışmaları ile ilgili değerlendirmelerde bulunuldu.